Babam şimdi saç sakal 5 kuruşa tıraş eder. Ben de vardım şapkalarını fırçalardım okuldan gelince. Zaten berberliği öğrendim oradan da. Bir kuruş da bana verirlerdi. Bir eşek pazarlığı oldu mu Körükçünün Hanı'ndan vardı eşek pazarlığına. Sakalını böyle sabundan böyle şey derler. Şimdi öyle fırça mırça yoktu. İlahım vardı. Hatta ilahım burada da var. <laughs> Şimdi hatıra duruyor. Şangır şangır sabunu kopyalayacak, yüzünü sürer. Eşek çıktı mıydı o satılıyordu mu hemen bırakırdı öyle adamı oraya eşek pazarlığı yap. Derlerdi ki ya hacı adam oradan ben 5 kuruş alacağım, burada 1 lira alacağım derdi. Bir gün İstanbul'a gidiyoruz. Arkadaşla beraber buradan kaçtık, evden kaçtık gidiyor yani babamın ne haberi yok. Bolu'da bir tıraş olarak diye oturduk oraya bir berbere. Berber dedi ki bize ya Kayseri'de bir berber hacı varmış. He. Böyle tıraşı sabunla kollarmış yüzünü. Korucunun hanından orada handa eşek pazarlığı yaparmış. 1 lira kazanacağım diye. Oradan 5 kuruş alırmış. Gelirmiş tekrardan sabunlarmış öyle. Bu kim biliyor mu dediler. Ben babam <laughs> dedim biliyor musun? Orada hepsi gülüşler orada yani. Çok şey ettiler yani. Ondan sonra oradan sonra babam böyle 1 lira onu şey derdi. Gelirdi. Siz ne olsanız ne yaparsınız dediler. Tıraş ettiği adama. Vallahi biz ona bir tane tokadı atar kaçar dediler. Görüyor musun? Bak neler vardı Kayseri'de. Neler olmuş diye gülüştüler de orada yani. Körükçünün hanında yukarıda o ayakkabı falan yaparlardı. Eşekler gelirdi, köyden gelirdi. Eşekleri ahıra sokarlardı. Yukarıda da oraya kiraya verdilerdi. Anladın mı? Orada ayakkabı dikerlerdi. Ayakkabıcılar vardı orada bütün. Bir zaman şeyi Bedesten'in içinde vardı ya, şeyin içinde dericilerin yukarıda aynı ora gibi. Kayseri oraya gidiyor. Aşağıda köylüler gelirdi, eşeğini kordu. Orada eşeklerini akşamına alacağını, satacağını satardı. Ondan sonra alır giderlerdi. Körükçünün hanı çok öyle bir şeydi yani. Meşhur bir yeriydi. Bir günde babam böyle bağa giderken akşam üzeri Çorakçı'da Tatar Hoca varmış. Bunun hatta teybe dahi aldıydık onu. Hiç onu daima şey derik, gülüşürük. İnmiş babam varmış, kapıyı açmış, içeri girmiş. Demiş ki Tatar Hoca, hoca nerede demiş kız. Kapıyı şey olmuş. Çıkarken babam şeye takılmış. O Şeyler olurdu biliyor musun orada? Cekadının şeysiyle. Bırak lan demiş. Hırkız bellemiş bana. Lan bırak demiş. Hoca yallah tam Müftü Camisi'nin orayı bullamış. Kaçmış gitmiş yani. Sonra çekince biliyor musun? Cart diye yırtılmış burası ilikten oraya takılınca oraya şeyine. Ondan sonra hi ömrü keser demiş. Ne kaçıyorsun demiş. Bir hırkız mırkız yok burada demiş. Benim cekadım şeye takıldı demiş. <laughs> Dağdan hoca bırakmış kaçmış gitmiş demiş. Oraya. Mahalle kasapları çifte onda vardı. O şeyde bir de Katroğlu'nun orada vardı. Kaçak keserlerdi. Onları akşam oldu muydu? Belediyeler gelirdi, ceza yazar, yakalar, bilmem ne der. Olmadık şey derlerdi. Bunu dalak dalak böyle keserlerdi. Güzelce de çöreği atarlardı şeylerine. Kaçak etleri. Satarlardı öyle orada. Ekseriyeten sağdan kasaptan almazdım. O zaman 6-12 kuruştu kilosu. Etin kilosu 12 kuruşuydu. Biz Bozatlı okuluna gidiyor. Naci ile beraber gelirdik biz. Babam temelli yarım kilo alır, 6 kuruş 10 para verir. Yarım kilo şey tavaları olurdu şöyle şey tavaları. Kertekli böyle kenarları. Kara Mehmet'in de fırını vardı orada karşısında berber dükkanının. Soğan doğra, domates doğra içine ya fırına atıyor olur ya çıkarıyor olurdu. Biz gelirdik, alıştık. Her gün oradan yerdik <laughs> Naci'yle giderdik. Hasit Mehmet Ağa vardı. O dedi, hacı oğlum bunlara bebelere para vereceğim dedi. Her vardığımda 5 kuruş para verdi. Allah kanı rahmet eylesin. O da böyle meşhurdu Hasit Mehmet Ağa.